Selam coniler, G T A dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. onuncu bölümdeyiz. Ee, en son geçen bölümlerde buralara taşınmıştık. Artık bu şehrin görevlerinden ilerliyoruz. Tabi diğer şehirde hala Bruce var. Bruce'un yanına uğruyoruz ama daha çok bu şehirdeyiz gibi. Bu şehirde bir de şimdi yeni E görevi çıkmıştı. Bir ona gideceğiz. Şuradan arabamıza binelim. Neydi E görevinin adı? Neymiş? Elizabetta diye biri. En son bize bir telefon gelmişti birinden. O söylemişti bize. Bunun yanına bir uğra gibisinden bir şey. Ee, kimmiş, neyin nesiymiş? Gidelim bir öğrenelim bakalım. <laughs> Bu şehrin herhalde tanınan isimlerinden. Şuradan bir duralım bakalım. Burada da bir kaza olmuş ama. Şuradan şöyle gireceğiz. Geçen bölümde o bir tane görev vardı. Onu da buradan almıştık galiba ya. Aynı yerden. İrlandalı şansı diye bir görev.
So I said, if that's the way you want it, amigo, then that's what you're gonna get. And that shut him up.
Fucking punk.
Açın kapıyı, ben geldim.
Hey, ¿cómo estás?
Hey, how's it going? <laughs>
Ha güzel.
Hey, wait, espera.
Mallory yanımızda.
Jorge, he's with me. Liz, this is Nico, Roman's cousin.
Nico, Roman'ın kuzeni, aynen öyle.
Nico, this is Elisabetta. She's an old friend.
Ha buymuş Elizabeta.
<laughs> She'll get you some work.
İş verecek öyle mi?
Okay, thank you, Mom.
Ay. <laughs>
So, tough guy, you know about this business?
Bu işleri... Hocam anlarım bu işlerden ben. Sıkıntı yok.
I know about protection.
Aynen öyle. Korumalık yaparım ihtiyacınız varsa.
What do you need?
I need someone no one knows to oversee a deal I'm not sure about.
He.
Easy.
Kolay.
I think it'll be a bit more taxing than hanging with Manny on the streets.
<laughs> Easy. Oğlum Nico hiç sorgulamadan kabul ediyor ya.
I hope so.
Çok soğukkanlı adam ya.
For one, I won't have to listen to him talk.
Oh! <laughs>
True! <laughs> Hey, Nico, this is Patrick.
Güzel, sevdiler bizi de.
Packy McReary.
Patrick.
All right.
Hey.
So, Packie is shopping, but I've never trusted the people he's buying off, and I can't, in good consciousness, help him unless he's got some extra insurance.
Selam Patrick Reis. Tamam. Ekstra sigortası yerine ben ona yardım ederim.
And that's why you're the best, darling.
Tamamdır.
Ah, maybe.
All right, tough guy, let's do this.
Sure.
Gidelim bakalım.
See you later, Nico. And will you call Michelle again?
Goodbye.
Görüşürüz.
She really likes you.
Ya Michelle'i ararım da <laughs> şu
Yeah, yeah.
He seems okay.
anlık sırası değil.
Totally cool. Yeah, he's like family.
Demek ki arkamızdan Michelle'le bunlar konuşuyor ha. Zaten arkadaşlardı. Kim bilir <laughs> neler konuşuyorlardır arkamızdan bizim.
Where we going?
Nereye gidiyoruz?
I got this meeting over on Joylett Street.
Buluşma yerine öyle.
There's a rifle up on the roof of the place next door. You need to go up there and make sure nothing goes wrong.
Ha ben çatıdan koruma yapacağım.
You'll see me and my boys show up in a bit.
Tamamdır.
You're my guardian angel.
You don't trust these guys you're doing the deal with. How come you trust me?
Hadi bana niye güveniyorsun? Kesin Mallory yüzünden.
You got a good look about you. And I'm lucky with my gut feelings.
İçgüdüsel duygular konusunda şanslıyım.
Bize güveniyormuş, tamam. Ee, South Bohan'daki binaya git. Hocam gidelim de yoldan bizim şurada bir aracımız vardı. Onu bir alalım coniler. Polis mi şunlar? Yok. Değiller. O ne lan? Üstlerinde bir şeyler yazmışlar. Birisi önünde birisi arkasına. Herhalde protestocular ya da böyle e, dilenenler. Arkamızdan koşuyor zannettim bir an, korktum ha. Şuradan şöyle bir dönelim coniler. Şimdi tam karşıya doğru gideceğiz. İleriden sağa döndük mü geliyoruz hatta. Bayağı da yakınmış. Yanla hocam şuradan. Yanla, bir şey yok, bir şey yok. Hafiften çarptık. Hiçbir şey olmaz ondan. Dur şurada hocam. South Bohan'a geldik. Ama benim çatıya çıkmam gerekiyordu. Ee, çatıya çık ve keskin nişan tüfeğini al. Tamam, buradan çıkıyoruz. Çatıdan korumalık yapacağız. Daha önce hiç keskin nişancı tüfeği kullanmış mıydık bu oyunda? Bakalım şöyle bir silahlarımızda yok. Öyle bir tecrübemiz olmadı. Birisi bayılmış lan burada. Herhalde içmiş sızmış. Daha da yukarıda. Çatıya çıkacağız zaten. Tamamdır. Oo, direkt aldım. Gözetleme noktasına doğru yol almaya devam et. Tamam. Şuradan. Düşmeyek de aşağı, dur, koşmayalım. Tamam, bizim arabada geldi. Ha, yanına birini daha almış zaten. Peki ve ortağı vardı. Keskin tüfeğiyle buluşmayı gözle. Gözleyelim bakalım. Ters giden bir şey olduğu an müdahale edeceğiz. E, çömeldiğinde tüfeğin doğruluğu artar. Tamam, zaten şu an çömeliyoruz. Yakınlaştıralım biraz şöyle. Kuşanıldığında R M B tuşuna basılı tutarak tüfeğin dürbününe bak. Zaten bakıyoruz şu anda. Bakalım hatta şöyle. Tamamdır. Şu an gayet ideal gidiyor gibi görüşme. Biraz sanki bir lanet okuyor gibi karşı taraf bizimkiler. Aha, silah. O ne lan? Silahlar çekildi. Çok aniden oldu bir de. Vur. Oğlum ıskalamasaydık onu da. Nerede? Şurada. Ee, başka şurada var hocam. Şunun kafasından. Çok hızlı dönüyor be. O ne lan, bizim adamın yanına gelmiş. Şuna sık. Şu an mermi değiştiriyor. Sıkamıyorum. Şuna sık hocam. Şuna sık. O nasıl baş çevirmek ya? Şunu vuralım şu aradan. Aa, adam ölmemeyi tercih etti. Bir daha vur. Arabaya binecek. Şuradan şöyle vururum ben onu. Tamamdır. Temizledik. Hocam binin arabaya. Kaçın. <laughs> Kolaydı ya. Biraz e, bizim de şansımız yaver gitti diyelim. Elizabeth'a aralım bakalım. Elizabeth'i.
Those dealers double-crossed your boy.
But I managed to keep him alive.
Hayatta tuttuk. Kolaydı.
Monoman was right about you. You are good.
<laughs> Tabii iyiyiz lan.
I have some more work for you.
Ne kadar para verdi ona bakmadım ben ya.
Money is as well, eh?
Görev bitince direkt sağ üstte yazdı. Onu kaçırdım ben. Neyse bu mermi de yanımızda kar kaldı. Keskin nişancı tüfeği. Tüfek iyiymiş de e, hassasiyetini çok sevemedim ya. Çok hızlı dönüyor. Biraz böyle hani yumuşak olsa iyi olurdu. Çünkü uzağa bakıyoruz. Ben azıcık döndürdüğüme rağmen birden kayınca eğimimiz bozuluyor. Şimdi coniler, vakit kaybetmeden bence tekrar bir Elizabeth'e uğrayalım. Hazır tanıştık kadınla. Görev daha akar Elizabeth'le. Zaten bu şehirdeyiz. Bruce ta öbür şehirde. Şimdi B görevine giderdik ama uzun yol. Ne gerek var? Şurada bu şehirdeyken hemen yapalım bunu. Hatta şuradan arabayla girer miyiz? Arabayla da ben girerim buradan. Kimse hiçbir şey diyemez. Şöyle dal hocam şuradan. Allah. Ne oldu Roman?
Niko, how are you finding things? Have you got enough to do here in Liberty City?
Yeah, I think I've got enough on my plate at the moment, Roman.
Var hocam. Para kazanmaya çalışıyorum.
Well, if you need some downtime, go hang out at the apartment and watch some American T V.
Boş olduğun zaman da dairene gidip takıl biraz. Amerikan T V'siyiz.
It's much better than the shit we got back in the old country.
Ya oğlum boş olduğumuz zaman mı var?
Most of the shit on T V in the old country was from America. Don't you remember, Roman?
<laughs>
Then watch the T V here and get nostalgic. I, I don't know, later on.
E, Roman biraz boş yaptı. İnelim arabadan biz. Zaten bizim paraya ihtiyacımız var. Ne evde gidip boş takılacağız ya. Görev yapalım. Kimliğini ortaya çıkar. Bizim paraya ihtiyacımız var. Her şeyimiz yandı bitti kül oldu. Parti var ha.
Yeah.
Vay vay. Aha bizim az önceki görevdeki eleman galiba arkadaki.
Good from here.
Reis coşuyor ya. <laughs> Mallory burada mı acaba?
Go.
Hey!
Selam hocam.
I'll catch up with you. How you doing?
Good, and you?
Surround yourself with cocaine and the assholes soon follow.
<laughs> Bizi sevdiler ha bunlar da.
<laughs> Hey, Johnny!
Yo!
Come over here. Come here.
Johnny kimmiş?
Nico, this is Johnny.
Ha Johnny.
Now, Johnny is sitting on a big pile of heroin. I don't go near this stuff professionally.
Hmm. Bunlar illegal takılıyor.
But I found him a buyer.
Ama alıcı bulmuşsunuz.
We're nervous. Will you oversee the deal and check everything is cool?
Tamam hocam, yine bir koruma görevi yaparım.
Sure.
Thank you.
Tabii ki yaparım.
Well, I gotta go pick up the stuff, so, uh, I'll see you there.
Ne demek?
All right.
Bu sefer görevin parasına bakalım, unutmayalım.
So who else do you need to meet, huh? Do you know Playboy?
No.
Playboy kim?
Hey, Playboy! X! <laughs> This is Nico!
Aha burada Playboy.
And Nico is Playboy.
What's up, money?
<laughs> Buymuş Playboy.
Playboy is going along with you. I want as many people around this deal as possible.
Bet. You ready to bounce?
Ayıpsın, kopmaya hazır mısın?
Well, come on then.
Ha sen de geliyorsun göreve.
Later.
Hadi bakalım. Mallory yok burada. Artık bizi tanıyorlar ya, gerek de yok sanırım. Bunlar bayağı partiliyor ya.
Going down to Cassidy Street and Shotler.
<laughs> Görevleri de bize kilitliyorlar. Tamamdır. Diğer eleman nerede ya? Johnny nerede? Playboy. Gel bakayım sen şöyle. Bizim Johnny'yi bulmamız lazım. Johnny de gelecekti. Acaba görev yerinde mi bekliyor?
Gel bakayım gel Playboy, sen gel şuraya. Bizim arabayı yürütmüşler.
Well, my amigo strongly disagrees with you.
<laughs> Ya arabamız oradaymış da neyse. Binelim buna.
Homie, is you trying to get my attention?
Oy o da kırdı lan.
The truth seeker.
Detaya bak.
Does Elizabeta get you to do stuff like this often?
Elizabeth sana böyle şeyler yaptırır mı?
Elizabeta don't get me to do shit.
Ney?
I just like to keep an eye on things. There ain't a deal in this town I don't know about.
Ha, sen de koruma gibi bir şeysin o zaman.
I own this city, for real.
Bu şehre sahibiyim.
Yeah?
Sahiden mi?
Well, how come we haven't met before?
Harbi daha önce hiç ben seni görmedim o zaman.
<laughs> You obviously ain't been big time. I started small like you, player.
Senin gibi küçükten başladım oyuncu.
Slanging rocks on the corner, sticking cats up, all type of shit.
Köşelerde torbacı... Ya hocam ben hiç torbacılık yapmadım öyle.
Them was the old days.
Biz legal takılıyorduk da hayat bizi bu yöne itti.
Now it's all about diversification.
A heroin deal is your way of diversifying?
Money talks. Money say jump, cat say how high.
Para konuşuyor. Para değer atlar mı?
This is a cash deal. I got other shit going down as well.
Hocam dur ben şurada bir para ödeyeyim.
What type of shit you got going on? I'm always looking for work. If it pays, that is.
Hocam ödeme yapılırsa iş alırız da.
I pay like a Slomberg Sachs bonus, bitch.
Tabii işin de bir güvenli olması lazım bir tık.
It's Christmas every day when you rolling with this nigga.
So you got work.
Not yet. I gotta set shit up. But I'll need a cat like you real soon.
Ama çok yakında senin gibi bir kedi lazım olacak.
Give me your number.
Numaranı ver.
Tell me about that biker.
Oğlum bize kedi falan diyor.
The one with the smack, Johnny.
I ain't working with that cat, but I heard about him.
O kediyle çalışmıyorum. Ben Johnny'yi sevmiyor mu?
He's doing all type of crazy shit. Blowing stuff up. Them boys, the Lost, they in some heavy type of gang war is what I heard.
Çılgın beyaz çocuk bu mu?
Crazy white boy shit. Think only one group can grow beards and ride bikes in this town.
Bu işte sadece bir grup sakal uzatıp motor sürebileceğini düşünüyor.
It's a big town.
Not big enough for some people.
Oğlum büyük şehir burada. Türlü türlü insan var.
What that other gang called?
Diğer çeteye ne diyor? Dead Angle gibi bir birçok çete var o zaman.
Uh, Death Angels or some shit? Anyways, be careful of this cat. Don't want to even look at him the wrong way. Crazy motherfucker.
You scared of him?
Yeah, I ain't scared of nobody.
Oo, ben kimseden korkmam.
All them bikers is racist as shit is all.
Tüm motorcular bok gibi ırkçı diyor. Anlaşılan bunun bir çetelerle arası bozuk herhalde ya bu Playboy'un. Oğlum ne önüme kırıyorsun ya? <laughs> Yolda araba sürüyoruz, adam önümüze kırıyor ya. Benim anlamadığım, ben Johnny'nin korumasını yapacaktım. Sonra yanımıza Playboy geldi. Bu Playboy'u mu koruyacağız şu an? Onu bakalım, öğreneceğiz birazdan.
The crib's on the third floor.
Beşik üçüncü katta öyle mi? Gidelim. Ee, aracıyı bozmak için Playboy üçüncü kadar kadar takip et. Uy, şurada pompalı varmış, alınır. Ne, alamıyoruz mu? Ee, alırız ya. Hah. Yalnız bizim şu silah daha mı iyiydi sanki? Tüh, kötü silah almış olabiliriz şu anda. Bilemeyeceğim. Neyse gidelim.
Buyer is some Asian dude called Charlie.
Like in Vietnam.
<laughs> Just like the movies, money.
Tıpkı filmlerdeki gibi paracık. Biraz garip bir hitap şekli var ya bu Playboy'un. Gidelim bakalım. Her tarafta da böyle bak kanlar falan var. Burası hiç tekin bir yere benzemiyor. Lan şöyle çıkalım. Aa, Johnny de burada.
Hey, you ready?
Sure, let's do this. Nothing like selling some dope to let you know you're alive.
Let's go.
Hadi gidelim.
Yeah, let's do this.
All right, come on.
Bunlar da silahlanmış ha. Boş gezmiyorlar.
Hey, what's going on, guys? What's going on?
Not much. Let's do this.
You got the heroin, right?
Hadi hocam bir an önce
Right?
Come on, let's do this quickly.
işi yapıp, işi yapıp gidelim.
But you got the heroin, correct? You're Carrying it, correct? I mean, it's a simple question.
What's wrong with you? You're being fucking weird.
Harbi lan, niye böyle durmadan soruyor?
<laughs> Weird, man. I just want to know if you're carrying the stuff, right?
You ain't right, friend. Come
No, no, no,
Bunlar kesin
on, let's get out of
no.
bizi soymaya çalışacak
here.
L C P D!
ha. Aha.
Freeze, motherfucker!
Aa!
I said freeze!
Polismişler.
Yo, they're gonna expect us to go out the front with that bike.
Normal şeyler de değil. Düşman da değil. Polis lan bunlar. Sıkıntı çıkarmasınlar sonradan bize.
You clear out the store above first, money.
Hocam dur, koruyor şu an şu duvar onları ya. Hah, vurdum.
He's a martyr, man.
Koy mermi koy Niko. Çık şuradan ya. Polis sesleri geliyor ya. Polisler gelecek. Gidelim.
Give me a reason.
Nerede? Aa, şurada.
You're my dead!
Oğlum durun. Çok yakınız polislere şu anda. Ee, al şunu. Şunu da al. Ya gelsene gelsene. Koçum benim. Nerede bizimki ya? Bizimki nerede? Hah, burada. Gel buraya gel. Baga falan girdim deme bana. Hayır, baga girmiş ya. Şu, dur ittireyim şöyle. Heh. Orada ne var? Ha, üst taraftaki düşmanı işaretledi galiba, dur. Şöyle bir üste doğru çıkalım.
You glad you messed with me?
Pompalı bu alanda bayağı iyi coniler.
Love.
Ya, yakın mesafe ya. Affetmiyor baksanıza. Allah'tan polisler de yok şu anda. Göster kendini.
City, I guess. These ones won't be causing no trouble. We move.
Hareket edelim. Ha, gel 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 gel.
Stairs, money.
Hele şükür. Ama önüme geçme.
I'm hurt really bad. Get help.
Uy, bayağı sağlam zırhları var ya.
Want to die.
Vur vur.
The coast is clear.
Ölmüyorlar.
Come on, Playboy.
Hadi hadi hadi. Çok önden gitme de Playboy.
Drop these suckers, player.
Direkt adamları yere seriyor bu ya pompalı. Çok iyi o yönden.
Me.
Baksanıza, kalkmalarına fırsat vermeden yeniden sıkıyoruz.
Stick by me.
<laughs> Aşağı mı düştü? Adam aşağı düştü lan. Gel Playboy. O ne lan? Allah Allah, ölmedi mi o?
Follow the money. There be more than F I B cats up in this shit.
Geldim geldim. Şurada bir can yeleği var. Göster kendini.
God damn it, that
Pocket G, stay close.
Oo, geldi. Vurduk. Gel Johnny gel. Temizledim ben. Gel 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 gel. Çok önden gitme. Geldi adamlar. Burada temizlendi.
Yo, money, we going down through this sucker. You wanna start rolling with me? Drive me back to my crib in Northwood on X.
Gel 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 gel. Temkin ilerleyeceğiz böyle. Kolaçan ede ede. Vurdum.
fuck with me!
Öl be adam. Yalnız yedi mermisi kalmış pompalımızın. Birazdan bitecek. Hızlı olalım. Buradan çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Hala aşağı ineceğiz. Playboy sıkıştı mı? Ne yap? Ops. İyi vurduk.
Aranma seviyeden kurtul. Ama Playboy gelmedi. O herhalde kendi başının çaresine mi bakacak? An- ha geldi geldi geldi. Gel lan gel, öleceksin. Ateş ediyorlar arkadan. Bin çabuk çabuk bin. Bas. Bas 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 bas. Oğlum dur, ateş etme, ben polislerden kurtulacağım. Ateş etme boşu boşuna. Şuna ateş etme gibi bir komut veremiyoruz. Bu ara, bu arada bu araba bayağı hızlıymış. Bas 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 bas, uçar ya bu. Gidelim şuradan hemen. Ops. Kaza yapmasaydık iyiydi ama Allah'tan araba bayağı iyi. Bu araba sağlammış. Hemen şöyle. Ee, şuradan girerim ben. Buradan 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 buradan. İleride bayağı polis var. Tekrar bir sola dönelim.
Shit, man. I'd have fucking died instead of being caught by them feds.
Tamam, kurtulduk. <laughs> Federaller tarafından yakalanmaktansa ölürüm.
You take a bed on a heroin beef, you ain't seeing life for a long time. You rotting up in that shit.
Harbi Allah'tan yakalanmadık. Bir de
Yeah?
A future in a max security pen ain't no future at all.
polis baskını yedik. <laughs> Maksimum güvenlikli hapishane.
You forget about them cats that do that sort of time.
Harbi öyle bir yere girsek herhalde çıkamayacağız.
And if your friends on the inside?
My man's Dwayne Forge is inside on a crack beef.
İçeride arkadaşı var mıymış? Varmış.
He showed me some shit back in the day, but shit. When he gets out, if he ever does, it won't be the same world.
Bu da herhalde bir zamanlar içerideymiş ya Playboy.
What's different since this guy's been doing his bid?
Shit changed. There'll be more to it than the crack tip nowadays.
Hmm, eskiden daha azmış bu çeşitler.
There'll be the smack tip, the rap game, X, chronic, meth, shit.
Çoğalmış şu anda. <laughs> Tamam oğlum, sayma.
I'm looking into expanding my horizons.
Yeah?
For sure. Reach for the stars and all that shit. I don't see why a young kid from the hood can't make something out of himself.
Mahalleden küçük bir çocuğun neden eskiden bir şey var etmediğini anlamıyorum.
Street cats like me just get labeled as pimps and pushers and stick-up artists.
But you are a drug pusher.
Hocam ama sen de hep le- illegal şeyleri sayıyorsun ya.
That's just what I'm doing to get out of the ghetto. I don't see it as dealing drugs.
Bu adam mahalleden çıkmak için böyle kötü yollara düşmüş.
Drugs is just one arm of my business. I'm buying and selling that shit like any commodity on the trading floor.
Bu arada biz başka şehre mi geçtik lan?
Only this commodity is illegal.
Yeah, but Playboy is going legitimate.
Bu kadar uzun bir yoldan geçmemiştim ben, hiç hatırlamıyorum.
I want to be one of them developer cats. Build me some skyscrapers, see my name in big gold letters.
Herhalde başka şehre geçtik şu anda.
Yeah, I thought you would want to build schools or something.
<laughs> Okul falan inşa etmeyecek mi?
Help young black men get out of the ghetto.
Shit, that'll come. Gotta get me successful first.
<laughs> Önce ben başarılı olmalıyım diye. Bizim Niko dedi hani okul falan inşa et de millet oradan legal bir şekilde çıksın o mahalleden dedi. Bizim e, Playboy ilk başta kendini kurtarma peşindeymiş.
You trying to kill me, man?
Şuradan döneceğiz reis, dur. Döndüm, sakin ol. Buralara hiç gelmedik biz ya, değil mi?
In two hundred yards, turn right.
Aynen aynen öyle. Buralara yeni geliyoruz herhalde. Durun bakayım bir. Ben bir haritadan bakayım. Hmm. Bak şu şehre geçmiştik. Ee, ama şuralara geçmedik sanırım. Yok. Şöyle devam. Şuradan gidiyoruz bakalım.
In.
Bas. Bu oyunun kaza mekanikleri bile çok güzel ya. Kaza yaparken zevk alıyor insan. Şuradan şöyle buraya duruyoruz.
You have arrived.
Here we be, money. I'll hit you up when I need your ass.
İşte buradayız paracık. Ya oğlum garip kitap şekilleri var ya. Alışacağız herhalde buna da böyle.
Paracık falan diyor. iki bin. on beş binimiz olmuş bu arada. Yani iki bin de fena bir para değil. Ama bir burs görevi yapıyorduk. üç bin beş yüz veriyordu yani reis. Herhalde tanıdık olduğundan çok veriyordu o da. Arayalım bakalım şu Elizabeth'i.
Elizabeta, things didn't go so good. The contact was...
İşler yine iyi gitmedi ya.
You see, I know. Fucking feds everywhere.
Evet, federaller her yerde.
I feel like they want me back. <laughs> We see what happens.
Seni mi istiyorlar?
I got some more deals to make.
Yapman gereken bir anlaşma var dedi. Kapattı. E biz burada <laughs> kaldık. Neyse bir haritayı açalım. E, haritada da şurada bir Bruce görevi var. Başka da şu anlık görev gelmedi. O zaman <laughs> yapacak bir şey yok. Bruce'a gideceğiz. Lan dur. Heh.
Turn left.
Şuradan şöyle döneceğiz coniler. Dön hocam. Doğru Bruce'a. Buradan biraz yol uzun ama herhalde varız. Altımızdaki araba iyi. Ha, Roman arıyor.
This is great news, Niko.
Açalım.
I got the insurance money for the cab depot burning down.
Taksi durağı yandığı için sigorta parası aldım. Ne diyorsun sen?
The stupid bastards thought it was an electrical fire, not arson.
Ne? Elektrikten olduğunu düşünmüşler.
Maybe it was an accident.
<laughs> Yeah, right.
<laughs> İyi güzel.
I put the money into another cab depot. Bellic Enterprises is up and running again.
Belki işletmeleri yükseldi ve yeniden faaliyete geçti.
Next up, floating on the bar tax. I'll give you shares, N B.
Aa, yeniden şirket açmış.
Later on.
Eyvallah. Yine herhalde bizi ortak etmiştir. İyi iyi güzel güzel. Oradan da para kazanırız ya bir miktar. <laughs> Adam yeniden şirket açmış ya. İyi oldu bu da. Güzel haber. Hele şükür.
Right.
Ne zaman sonra bir güzel haber geldi. Neyse coniler, şöyle ben hızlıca basacağım. Bizim Bruce'un yanına doğru. Zaten yol dümdüz. Akarız gideriz buradan. Oğlum çok hızlıyız lan. Bu hızın sonu iyi değil ama. Allah! Polise çarptım. Hocam döner miyiz şuradan? Mesaj geldi ama durun. Mesaja bakacağım. Sarı taksiler çok pahalı. Paranı boş harcamayı istemem. Şoför göndermeyi istersen beni ara. Hocam yok ya, şoföre ihtiyaç yok. Kendimiz gideriz böyle. De şoförlük yaptırmayalım adama. Böyle biz zaten işler tıkırında. Hızlıca gidiyoruz. Limuzin de iyiymiş. Polis bey ne yapıyorsunuz orada? Şuradan direkt atlasak çok iyi olur da atlayacak yer yok. Bir de durun bakayım. Mesaj daha geldi. Yo paracık bir iş çıktı. Beşiğime bir uğra. Hepinize işim, hepinizde işim var. Dolar dolar X. Garip bir adam ama bakın haritada da e, şey görevi geldi Playboy'un. X işaretiyle galiba. Neyse onunla da diğer bölüm gideriz ya. Şimdi bir Bruce Reis'in bir yanına uğrayak. Tanıdık adam Bruce. Şimdi ona ayıp olur gitmezsek. Aha, Michelle arıyor.
Hey, Niko. Mallory tells me you are working with Elizabeta Torres now.
Evet, sen nereden biliyorsun Michelle?
Do you two know each other? Elizabeta seems to have a lot of friends.
<laughs> O bir satıcı Niko.
That's because she's a dealer, Niko. Don't you mean like the people who supply them with drugs?
Onlara uyuşturucu tedarik eden insanlar gibi keşler.
You aren't getting involved in that world, are you?
I am trying to avoid it, Michelle.
Aa.
Uh, maybe I do a few errands for Elizabeta.
Michelle, Johnny ben legal tarafındayım, <laughs> merak etme.
Nothing serious, though. I am no dealer.
Harbi korkma, benim için endişelenme.
If you need help with anything, Niko, just speak to me. If you want to get something off your chest, I'm a good listener, you know?
İçini dökmek istersen iyi bir dinleyiciyim dedi.
I know, Michelle. I really appreciate your concern, but, uh, I can look after myself.
Eyvallah Michelle. İyi kız ha bu da.
I'm a big boy, and I must make my own Decisions.
Bizi düşünüyor yine.
See you soon.
Harbi o kararı da ben vereyim ama kimle şey yapıp iş yapıp yapmayacağım.
Yeah, I think so. See you soon.
Yakında görüşürüz dedi, kapattı. Kızla öyle çok buluşmaya <laughs> falan da gitmiyoruz. Kız yine bizi düşünüyor ya. Seviyor aga demek ki bizi. Hedefine ulaştın. Evlensek mi ne yapsak mı inşallah ya? Sırrını açığa vurma görevi.
Seven.
Hey, man.
Hey, guys.
Selam coniler. Ne yapıyorsunuz?
Sixty.
<laughs> elli dokuz altmış. Kesin uyduruyor ya bizi gelince.
Hit me!
What?
Hit me, come on!
Vur bana be. Emin misin? Sağlam vururum.
Ooh!
Vur. <laughs>
Niko, you wanna go on a date?
Ne randevusu ya?
Uh...
Come on, what's wrong with you?
Yok yok, Michelle ayıp olur. Harbiden Michelle ayıp olur.
Okay, who is she?
That's the thing, it's a guy.
Ya Niko sen de bir duraydın.
Fuck you.
Lan bir git.
No, dude, listen!
<laughs>
The cousin of that guy you killed, Lyle Rivas, owes me a lot of money. And the dick won't pay. Instead, he said he's gonna have me killed, that bitch.
Hmm.
Hi-ya!
Ben de yanlış anladım.
Brucey, you got to chill. For real.
Yeah.
Now listen, N B, this guy isn't hiding, but he's a serious
Salağa bak la, kafasını kanattı.
He's a serious
ta-
<laughs>
cockhound.
Oh, so you think of me?
No, but the guy knows me, and I don't think anyone would date that fat slob.
Ha, seni tanıyormuş.
So, I'm just doing your profile.
All right, let me see.
Ya oğlum beni bulaştırmayaydın böyle şeylere.
I am a vulnerable guy who needs to be held by big, strong arms?
Ben bir küçük olarak sarılması gereken savunması bir adamım mı?
<laughs> Yeah.
You got to be kidding me.
Benim hesabımda yazmasın lütfen.
<laughs> I knew we should have made him a giver, not a taker, Brucey.
Now, shut up!
Ya.
Now listen, Nicky. I need you.
Tamam koçum, senin hatırına yaparız da.
This.
Sağlam para ödeyeceğim dedi.
Okay.
<laughs> Zayıf noktamızdan vurdu.
And Roman, cousin, you're a dick.
<laughs>
<laughs> Nicky! <laughs> Shit.
Lan ne çocuk, deli çocuk ya bu Bruce. İnternet kafeye git. Gidelim bakalım. Geçen bölüm şey yapmıştık ya, bir birisine yazmıştık. Ee, belki cevap vermiştir bakalım. İnternet kafeye gidince o da gözükür herhalde. En yakındakine sürüyoruz herhalde şu an. Haritada işaretli. Bir tane daha gözüküyor ama ee, sarı şey burayı gösteriyor, sarı yol. Galiba burası şu an gittiğimiz en yakın olandır. Ah lan, burası da yanmış ya. Te daha fazla baktıkça <laughs> kötü oluyoruz. Aha da geldik.
In yards.
Aa, geçen de bu internet kafeye gelmiştik. Bruce'u arıyoruz.
Turn left.
All right, man. I'm at the internet cafe.
Ee, internet kafedeyim. Ne yapmam lazım şu an?
What now?
The website is Love Meet.
Love Meet sitesine git.
<laughs> Go to it, bro.
<laughs> Tamam.
The guy you want to date with is using French Tom as his screen name.
French Tom. Tamam, unutmayın bu ismi. French Tom.
You're an animal, man. Eat him alive, okay?
Ya oğlum bir dur. Bir bilgisayar kullanarak tamamdır. Şuna oturalım biz. Ee, web'e girelim. Buradan Love Meet'e. Aa, posta. dokuz tane postamız var. Durun bakayım.
Roman Hossan nasıl gidiyor mu? Hossan kim ya? Kuzenin nasıl ben kaldım, herkes öyle yaptığını, zavallı kaptana ne olduğunu duymuşsundur. Zavallı adam nehirde bulunmuş, ölü olarak bulundu. E bu şey. E, bu şehre geldiğimiz teknedeki adam herhalde. Ben gemiden atladım ve buralardayım. Şimdilik Florida'dayım ama yakında döneceğim. Umarım seninle yolumuz kesişir. Hossan diye bir adama çanta sattığım bir iş bulabildim. Orada ne yaparsan yap. Çok para kazanıyorsun. Bu delilik. İyi bir cevap yazalım. Belki bir işimiz düşer buna. Çok para kazanıyorum falan dedi çünkü. Hocam başka Bruce'un görevi var. Roman. Roman koçum tamam. Dinle kuzen, şöyle bir telefon sen hoşlandığını biliyorum ve sensin biraz. O iyi bir kız, numarasını aldın, ara onu. Tamam oğlum. Aray, ararım ben onu. Bu kim? Ee, bu ne lan? Your high school sweetheart say hello. Kim oğlum bu? Bu geçen şey. E, geçen bölümlerde yazdığımız kız mı acaba? Allah Allah, kesin dolan, dolandırıcı lan bunlar. Baksana fuck me falan demiş. <laughs> yüzde yüz dolandırıcı. İnanmayalım buna. Teresa Thomas'mış bir de. Bir de böyle bir şey daha gelmiş. Neyse. Dur lan dur. Asıl işimizi unutuyorduk. Ee, şuna girelim Love Meet'e. Adamın adı neydi? Adamın adını unuttum. Ha, French Tom'du. French Tom'du, tamam. Görünce hatırladım. Ee, iş dümenci. <laughs> Aa. Neyse. Sırf Bruce için yapacağım. Randevu. Randevu hocam. French Tom bir randevu isteği gönderdin. <laughs> Oturumu kapat. Ulan Bruce. Bunu kim lan? Sweet Bellik mi? Bu bizim hesap mı? Bizim hesap galiba bu ya. Adımızı açtığı bizim Roman'ın. <laughs> Ulan Sweet Bellik ne ya? Neyse bunu değiştiririz bir ara. Çık şuradan. Ee, French Tom'a ne bir şey yazdı ya, gitti ama. Neyse. Çıktık. Görev tamam herhalde. Yukarıda bir yazı yazdı ama French Tom'la ilgili onu göremedim. Neyse. Ee, M görev geldi yeni haritaya. Bir bakalım. French Tom'la alakalı bir şey mi acaba? Manny Playboy X. Acaba yukarıda şeye mi yazdı? Hani bu French Tom'dan mesaj gelirse internet kafeye git falan, o tarzda bir şey yazmış olabilir mi? French Tom'la ilgili bir şey yazdı ama neyse. Ee, <laughs> ben ona kayıttan bakacağım artık. Ee, şimdi coniler buradan güvenli evimize bir gidelim. Güvenli eve gidek bir kayıt alalım.
one hundred yards. Turn left.
Ee, oyunu kaydedelim.
Then immediately
Ee, sıkıntı çıkmasın, ne olur ne olmaz. Hem yavaştan da e, bölümün sonuna gelmiş oluruz.
yards.
Evimize bir gidelim. Aa, Little Jacob arıyor.
Wagwan, my brethren. You been chilling with Elizabeth Torres.
Johnny çalışıyorum ya, iyi ödeme yapıyor.
She pays good, man. You know her?
Sen de mi tanıyorsun?
Nico, even bad man scared of that girl.
Batman bile oradaki kızdan korkar.
Should I not be doing business with her?
Dur bakayım. Yok dostum, o iyi bir iş kadını e, yanlış tarafa geçme diyor.
Just later on, me call.
Tamam. Sen beni ararsın bir sıkıntı çıktığında. Bak bu Little Jackie bir adam ya. Yine bizi uyarıyor hani. Bir şey bir şey olursa diye. Bizi yine düşünüyor. E, çevremizde böyle adamların olması güzel bu arada. Yani bizi koşulsuz böyle bir güvenmeleri, bizi aramaları, düşünmeleri falan. İyi hoş hareketler bunlar Johnny'ler. Zor kazanılır bunlar. Her zaman olmaz. Evet Johnny'ler, yavaştan bizim mekana da geldik. Arabayı da buraya bırakalım. Ee, şöyle dairemize doğru yürüyek. Neye bağırıyor la bu? Roman arıyordur, bakayım ne diyor.
Hey, man, it's me. We should play each other at darts.
Birbirimize dart oynamalıyız. Ya Johnny, biliyor musun şu anda tam bölümün sonuna geliyorduk.
Sorry, cousin. I cannot play darts with you right now.
Roman.
Okay, man. We shall do something another time.
Aynen öyle. Başka zaman yaparız. Roman yine X oldu ya. Ya umarım bu bir şey etkilemiyordur. Çünkü reddediyoruz böyle adamı birkaç keredir. <laughs> Yazık oluyor. Neyse ben onun gönlünü alırım. Evet Cönler, e, evimize geldik. O zaman bu bölümü de burada sonuna gelmiş olalım. Seriden keyif alıyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.